Hamilton öndekileri Alonso'yu ve Vettel'i baskı altında tutmak, belki de bir hataya sürüklemek veya yakalamaya çalışmak istiyor. Lewis Hamilton tam mesafenin tamamlanmasını istiyor. Alonso da bu arada Vettel'le arayı kapattı. Bu turda Alonso'dan bir atak geliyor. İlk virajda çok kritik bir atak. Fernando Alonso bir anda liderliği ele geçirdi. Vettel 1,5 saniye yakın süre kaybetti. Motorundan dumanlar çıkıyor Sebastian Vettel'in. Dünya şampiyonluğunu etkileyebilecek bir arıza çıkıyor Renault'dan. Vettel dumanlar çıkarak şu anda düzlükte kenara çekmenin yolunu arıyor. Bir drama daha geliyor Kore'de. Vettel yarış dışı kalacak birazdan. Gerçekten inanılmaz olaylar yaşanıyor. Sebastian Vettel 1.2 saniye kaybetti bir turda ve düzlükte kenara çekiyor otomobilini. Dünya şampiyonluğu yolunda çok büyük bir darbe alıyor Red Bull pilotlarının ikisi birden. Önce Webber kaza yaptı. Sonra Vettel, gözüken o ki motor problemiyle yarışa veda etti.